Neriman'la teknede ne yaptınız?
Yemek yedik. Dans ettik.
Yani hepsi bu kadar değilmiş gibi geliyor bana ama. Öptün mü?
Denedim. Bana tokat attı.
Nasıl yani? Sen Neriman'dan tokat mı yedin?
Gülme.
Gülerim abi, kusura bakma. <laughs> Ama helal olsun kıza. Yani bunca genç kızın intikamını birinin alması <laughs> gerekiyordu. Kısmet mahalleli Neriman'aymış. Neriman defteri de burada kapanmış oldu böylece.
Şurada iz kaldı. Nefes aldıkça batıyor.
Ben benim için yaptıklarını öğrendim ve sana teşekkür etmek istedim. Bir de teknedeki o...
Tokat.
Evet. Onun için de özür dilerim.
Hoş geldin Neriman.
O sevdiğine eğilmeyi bilmedi. Bilmedi yeni bir kaderin yazılmadığını. Bir kalpten diğerine ne hızlı geçildiğini. Bir sözün bir insanı nasıl devirdiğini bilmedi. Bir kalpten diğerine ne hızlı geçildiğini. Bir sözün bir insanı nasıl devirdiğini bilmedi. Teşekkür ederim. Özrümü dilediğime göre biz artık gidebiliriz.
Birkaç dakikanız vardır herhalde. Yoksa içtenliğimden kuşku duyacağım. Lütfen. Onur. Hem en yakın dostum hem de mali danışmanım. Neriman.
Merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de. Şahika kuzenim.
Memnun oldum.
Ben de. Neriman sizden çok söz etti.
Öyle mi?
Tabii onca olay olunca evde biraz adınız geçti.
Buyurun oturun lütfen. Hatırlanmak güzel.
Sebebi ne olursa olsun. Evet. Ne içersiniz?
Teşekkür ederiz. Biz şimdi kalkacağız zaten.
Ben kahve rica edeyim.
Burcu Hanım, bize bir bakar mısınız lütfen? Daha önce söyleme fırsatım olmadı. Şu çıkan gazete haberi için. Gerçekten çok üzüldüm. Bilmiyordum. Eğer bilseydim engelleyebilirdim.
Kimse olacakları tahmin edemezdi.
Macit Bey, insan kaynaklarından aradılar.
Evet.
Onur Bey için vermiş olduğumuz sekreter ilanında özel bir talebiniz var mı diye soruyorlar.
Ne diyorsun Onur? Var mı özel bir talebin?
Yani randevu trafiğini yönetebilsin yeter. Bir de eli yüzü düzgün olsun tabii.
Bunu özel talep olarak not edelim lütfen.
Peki.
Biz kalkalım artık.
Belki bu akşam birlikte yemek yerdik.
Size ödemeyi unuttum, bir borcum kalmadı sanıyordum.
Bu sadece bir öneriydi Neriman.
Teşekkür ederim. Her şey için.
Ben teşekkür ederim. Burada olduğun için.
Hoşça kalın.
Neriman!
Macit, ne işin var senin burada?
Bilmiyorum.
Lütfen git, lütfen.
İnan bana bunu benden daha fazla kimse isteyemez Neriman. Ama olmuyor.
Senden uzak duramıyorum. Ben ilk defa birine bu kadar yenildim. Ve seni tanımak istiyorum.
Beni tanımak istiyorsun öyle mi?
Evet.
Bildiğim kadarıyla biz seninle daha önceden tanışmıştık Macit Harcaoğlu.
Neriman, biz sadece seninle iki gece geçirdik. İki saçma gece. Birinde dans etmeye çalıştık. Diğerinde yemek yemeye. Üstelik ikisinde de başarılı olamadık. O iki gecede benim hakkımda ne öğrenmiş olabilirsin ki?
Zorba olduğunu biliyorum mesela.
İki gecede mi öğrendin bunları?
Zorla iki gece, evet. Yanında asla olmak istemediğim iki gecede.
Asla.
Asla. Ve bir daha görüşmemek üzere ayrıldık.
Ben o kadar kötü biriyim öyle mi? Neriman, ben o iki gecede tanıdığım Macit değilim.
E tamam işte. Ben de onu diyorum. Ben de o partide gördüğün Neriman değilim. Üzerimdeki gece elbisesi çalıntı. Ayakkabı ve çantayı ödünç aldım. Saçımı makyajımı şu köşedeki kuaföre yaptırdık. Borca yazdırdı Fahriye. 2 haftalık harçlığımızı bir gecelik taksi parasına verdim. Yani senin anlayacağın Macit Harcıoğlu. Sizin oralarda bir gece gezinmek bize bayağı pahalıya patladı. Orada duyduğum hakaretleri, duyduğum aşağılamaları saymıyorum bile. Bak, tanıdın beni. Artık merak da etmezsin. Buyum işte. Böyle gördüğün Neriman bu.
Hiç sanmıyorum. Sen buraya ait değilsin. Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Sen burayı, beni ne kadar tanıyorsun da böyle konuşabiliyorsun? Ha?
Olanları unutamaz mısın?
Unutamam Macit. Neden unutayım? Tekrar yaşamak için mi? O gece yaşadığım her anı aklıma kazıdım.
O halde beni de unutamazsın.
Neriman!
Cihan.
Şşş. Sen de bizim mahalleyi iyice su yolu yaptın ha.
Zaten Macit gidiyordu.
Şşş. Bana bak. Bence bu defa sen bana bak.
Macit, lütfen. Lütfen tamam. Cihan, lütfen Şinasi'ye hiçbir şey söyleme lütfen.
Söylemem.
Teşekkür ederim.
Senin için değil. Şinasi üzülmesin diye. Ben o iki gecede tanıdığım Macit değilim.
E tamam işte. Ben de onu diyorum. Ben de o partide gördüğün Neriman değilim.
Yarın okula giderken çok şık giyin, tamam mı? Görenin aklı oynasın.
Benim de milletin aklını oynatacak elbisem var ya.
Ay canım benim, orasını bana bırak. İstediğin elbise olsun. Ne de olsa deneyimliyim bu konuda artık.
Delisin sen.
Sen de delinin en yakın arkadaşısın. Kim? Şinasi mi? Ha? Dayanamadı değil mi?
Macit.
Hı? Macit mi? Ne işi var Macit'in? Siz gece gece mesajlaşıyor musunuz Macit'le? Ha?
Ay, yok artık.
Neriman, çatlattın insanı.
Yarın seni görebilecek miyim? Aa, ne diyor bu çocuk ya?
Ay.